Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanal artık iki kişilik. Biz evlendik, balayındayız. Daha önce evlenmiştik gerçi.
<laughs> Tekrar evlendik.
Tekrar evlendik, düğün yaptık. Daha önceki nikahtı. Şimdi Alanya'dayız, balayındayız. Ama balayında da olsak kanalı boş bırakmak istemedik. Siz izledikçe bu ara çok izlenmeye başladı videolarımız. Çok fazla takipçi geldi. 1000 aboneye geçtik. Hepinize çok teşekkür ederiz. Siz izledikçe biz de daha keyifli bir şekilde video çekiyoruz. Bu yüzden kanalı boş bırakmak istemedik açıkçası. Balayımızı mahvetmeyeceğiz. Gittiğimiz her yerde video çekmeyeceğiz. Ama şimdi burada böyle gölge bir yer bulduk. Hızlı bir şekilde Alanya'da nereler gezilir bunu size anlatmak istiyoruz. Hemen arkamızda gördüğünüz Alanya Kalesi. Şimdi biraz ters ışıkta ama ben size güzel bir görüntüsünü çekip koyacağım. Kale Roma İmparatorluğu döneminden kalma bir kale. Tabii daha sonrasında Doğu Roma yani Bizans İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu, pardon Osmanlı'dan önce Selçuklu var. En son Osmanlı ve şimdi de bize hizmet etmekte. Tabii şu an kale olarak kullanılmıyor. İçerisinde bir mahalle var, kafeler var, evler var. Arabayla da çıkış var bu arada. Biz arabayla çıkmıştık. Neden arabayla çıkış var diye daldım lafa. Çünkü şurada bir teleferik var. Şu an görünüyor mu bilmiyorum. Onun da görüntüsünü koyacağım. Birkaç yıl önce Alanya'ya bir teleferik yapıldı. Hemen sahilden biniyorsunuz ve kaleye çıkıyorsunuz. Ücreti 33 lira. Gidiş geliş tabii ki. Sizi orada bırakmıyorlar. Dönüşte de aşağı geliyorsunuz. Teleferiğin kalktığı yere çok yakın otoparklar var. Yani birden fazla otoparkı bulabilirsiniz. Bir iki arka sokakta da vardı. Biz oraya bıraktık. Saatlik ücretleri değişebiliyor. Şimdi Kleopatra plajındayız. Denize girdik çıktık. Saçımız başımız çok dağınık. Plajın hemen önünde Damlataş <laughs> mağarasıyla plajın arasındaki parkı kedi yaşam alanı ilan etmiş belediye. Köpek sahiplerinden, köpeklerini gezdirenlerden rica etmişler. Uyarı tabelaları var. Lütfen köpeğinizin tasmasını takın diye. Çünkü çok sayıda kedi yaşıyor bu parkta.
Tamam tamam. Oo, tamam aşkım, tamam. Bırakacağım seni. Tamam bıraktım, hadi bırak.
Görüyorsunuz. Bu arada Damlataş Mağarası demişken hemen sağ tarafımda, yani şu gördüğünüz tepenin, burunun dibinde diyebilirim. Teleferik görünüyor bu arada şimdi şurada. Orada da Damlataş Mağarası var. Hepsi birbirine çok yakın konumda. Damlataş Mağarası'nda mutlaka görmenizi tavsiye ederim. Mağara 1948 yılında liman yapımı için taş çıkarılırken, taş ocağı yapılırken tesadüfen bulunmuş. İçerisindeki sarkıtlardan su damladığı için de Damlataş adını vermişler mağaraya. Ben daha önce iki sefer girmiştim. Tavsiye ederim size. Bu videoya muhtemelen o Damlataş görüntülerini de eklerim. Astım hastaları için de astım tedavisinde iyi gelen, tedaviye iyi gelen bir mağara. %90 nem ve yıl boyunca içeride hava sıcaklığı 22.3 derece. Damlataş Mağarası'na giriş ücreti ise yani müze kart geçmiyor orada. Farklı bir işletmeye sahip. Sanırım belediyeye aitti. Ama çok cüzi bir miktara girmiştik. Şu an hatırlamıyorum. 6 lira gibi bir şeydi galiba. Buradaki yakışıklı abimden şöyle bir jeton satın alıyorsunuz. Şöyle netleştireyim jetonu. Olmadı. Şöyle netleştireyim. Bu normal insanlar için, bir de öğrenci var. Dışında da Alanya Belediyesi yazıyor. Evet, şu da öğrenci için. Teşekkürler abi. O biraz daha parlak.
Mağara demişken bir de Dim Mağarası var. Dim Vadisi'nde Dim Çayı'na çok yakın. Dim Çayı'ndan da bahsedeceğiz. Oradan Gülseren bahsedecek size. Orada bir de Dim Mağarası var. Yine sarkıtlardan, dikitlerden oluşan, yine aynı özelliklere sahip. Fakat görseli çok daha güzel bir mağara. Oraya da gitmenizi mutlaka tavsiye ederim. Biz Dim Çayı'nı bu sabah tercih ettik. Kahvaltı için tercih ettik. Gülüm sen anlat istersen. Nasıldı? Güzel miydi kahvaltı? Mekan nasıldı? İlk kez geldin. Evet, maalesef yer değiştirmek zorunda kaldık. Sulama sistemini açtılar, fıskiyeleri açtılar.
Gelelim.
Islandık <laughs> biraz. Telefon ıslanmasın diye kaçtık. Şimdi Gülseren size kahvaltıyı anlatsın. Nasıldı? Beğendin mi Dim Çayı'nı?
Biz kahvaltı yapmak için Dim Çayı'na gittik. Dim Çayı biraz böyle yukarıda. Çok da yukarıda değil aslında. Tırmanmıyoruz ama yine de yukarıdaydı.
6-7 kilometre Alanya merkeze, çok uzak değil.
Aynen. Böyle Dim Çayı'nın üzerinde baraj gölü mü?
Yukarıda Baraj Gölü var. Biz Baraj Gölü'nün aşağısında da yani Dim Çayı'nın devamı var.
Dim Çayı var. Mı? Ha, onun üzerinde böyle restoranlar vardı.
Restoranlar, kafeler,
Kafeler <laughs> vardı. Neyse
alabalık yiyebileceğiniz alabalık restoranları da var.
Dim Çayı'nın üzerinde çardaklar koymuşlar. Orada kahvaltı yaptık.
Evet.
Dim Çayı da aşırı soğuk çaymış. Kemal fıt diye atladığı için ama ben ayağımı bile sokamadım.
<laughs>
Aşırı soğuktu gerçekten.
Evet,
Ya, oradaki hava da çok soğuktu.
su çok soğuk. Yukarıda olduğumuz için biraz da serin.
Serindi bayağı bir. Öyle serinlemek için girip çıkılabilecek bir yer. Çok da güzel kahvaltısı vardı.
Evet. Benim asıl tercih ettiğim seçenek şöyle oluyor. Size de onu tavsiye ederim. İlk önce denize geliyorum, yanıyorum güneşin altında. Sonra eve gitmeden serinlemek için, yani gün içerisinde işte merkezdeki işlerimi bitirip Dim Çayı'na gidip orada buz gibi suya girip serinleyip güzel çayımı da içip oradan eve geçiyorum. Böyle bir güzergah çiziyordum ama bu sefer oranın aynen kahvaltıyı orada yapalım dedik.
Tam tersini yaptık.
Açıkçası Dim Çayı'ndaki mekanlar bir tık pahalı. Fiyatlar merkezden daha pahalı. Ama kahvaltı çok fazla pahalı değil. Yani kişi başı serpme kahvaltı 65 liraydı.
Ve değerdi.
Ama hakikaten 65 lirayı hak eden bir kahvaltıydı. Yani yörük kültürüne yakın bir kahvaltıydı diyebilirim. Buralarda çok yörük yaşıyor. Ben kendi de Akdenizli bir yörüğüm. Tamamen bir yörük kahvaltısı diyemem ama yörük kahvaltısına çok yakındı. Teleferiği ve kalenin bir kısmını görebiliyorsunuz. Teleferikle kalenin bu arka kısmına çıkıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Daha sonra yürüyerek içeriden şu uca geliyorsunuz ve o uçtan Alanya'nın tamamını panoramik bir şekilde görebilirsiniz. Kaleye giriş ücreti 30 liraydı sanırım kişi başı ama müze kartınız varsa ücretsiz girebiliyorsunuz. Bu arada hemen kadrajımda şöyle bir bitki var. Size onu göstereceğim. Sukulent bir bitki. Üzerindeki renkli çiçekler videoda görünüyor mu bilmiyorum. Biraz zoom yaptığım için bozulmuş olabilir.
Bu bir Akdeniz meyvesi, dikenli incir diyoruz. Ben bunun için can alır can veririm. Daha önce Mersin vlogumda da bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz Mersin vlogumu da hemen yukarı kart olarak koyayım. Toroslar'da, Toros Dağları'nda bir gün nasıl geçiyor belki merak edersiniz. Çok güzel bir meyvedir. Eğer buralara yolunuz düşerse genelde Ağustos ayında oluyor. Çok kısa bir süre, yani 3-4 haftada meyve oluyor ve bitiyor. Size şundan da bahsetmek istiyorum. Görüntü alabilirsem buraya ekleyeceğim. Bu kalenin, yani Alanya'nın ortasındaki bu burunun hemen diğer tarafında Alanya şehir merkezi var. Yat limanı var. Oradan tekne turları kalkıyor. Bu da yine Alanya'da yapılabilecek bir şey. Mutlaka tekne turu da yapın. Sizi ilk önce oradaki tersaneye götürüyorlar. Kızılkule'nin altına götürüyorlar. Daha sonra buraya Kleopatra plajına geliyorlar. Kızılkule demişken yine onun görüntüsünü koymaya çalışacağım. Birinci Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılan, bu kaleye ek olarak yaptırılan bir kule. Kızıl renkli toprak kullandığı için Kızılkule adını almış. Üzerinde 22 adet aşağıya kaynar yağ ve sıcak su dökebileceğiniz savaş esnasında kale gözü var, delikler var. Evet, tekrar merhabalar. Gürültülü bir Alanya akşamından hepinize merhaba. Arkamda gördüğünüz şerit şeklinde ışıklar Alanya Kalesi. Akşamını da görmenizi istedim. Şimdi sabah çektiğim yerin o Alanya'nın ucundaki, ortasındaki tepenin diğer tarafındayız. Burada şöyle göstereyim size, bahsettiğim tekne turları şuradan kalkıyor. Bir sürü tekne var. Hemen tekne turlarının yan tarafında hediyelik eşyalar bulabileceğiniz el yapımı kolyeler falan oluyor. Öyle bir pazar var. Burada da işte diskolar, barlar. Gece şu an müzik yasağı var. 12'den sonra, 12 değil mi?
12.
Son düzenlemeyle. 12'den sonra müzik yok. Eskiden gece 3'e kadar burada müzik oluyordu. Gece 3'ten sonra şu gördüğünüz servisler, mekanların servisleri gelip buradan ücretsiz alıyorlardı bizi. Mekan ilçenin dışında Kestel diye bir yerdi sanırım. Oradaki mekanlarda sabaha kadar eğlence devam ediyor Alanya'da. Yani uyumayan bir şehir diyebiliriz burası için. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Evet, şimdi Gazipaşa'dayız. Hemen arkamızda gördüğünüz doğal havuzlar denen yer. Onun arkasındaki tepede Selinos Antik Kenti. Eğer Gazipaşa'ya yolunuz düşerse Alanya civarında mutlaka gezmeniz gereken yerlerden birisi. Bu arada çok mekan önermiyorum. Ama şöyle bir yere geldik kahvaltıya. Tepede böyle gemi şeklinde. Eskiden bir club'mış. Şimdi konser veriyorlarmış sadece. Club konseptini bozmuşlar ve şu arkamda gördüğünüz yerde restoran hizmeti veriyorlar. Sabah kahvaltısını burada deneyimledik. Çok güzeldi. Yine parasını hak eden bir kahvaltıydı. Gelmenizi tavsiye ederim. Doğal havuzlarda da ben çocuktum, çok küçüktüm burada denize girdiğimde ama yani hayal meyal hatırlıyorum. Burada görülmesi gereken yerlerin başında geliyor diyebilirim.
Tekrar merhabalar. Antalya gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Gazipaşa ilçesindeyiz. Gazipaşa Delik Deniz Koyu'na giderken, Kral Koyu'na giderken böyle bir antik kent var. Geçen sene uğrayamamıştım. Geçen sene otostopla gelmiştim buraya. Antiochia ad Cragum diye bir adı var. Sanırım milattan sonra 1. yüzyılda kurulan bir şehir. Komagene kralından alıyormuş adını. Dönemin kralından. Her yerde kalıntısı olan geniş bir kazı çalışma alanı olan bir yer. Şöyle bir bakıp çıkacağız. Sonra koya ineceğiz. Delik Deniz'e. Orada yüzeceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Yolu biraz bozuk. Ana yoldan buraya bir tepeyi aşıp geri iniyorsunuz. Yolda bu şekilde. Tabii her yeri böyle toprak değil. Asfalt yerleri çok fazla ama yine de burası bir köy. Bu bir köy yolu. İlla ki bozuluyor. Şu manzarayı görmek için o yola değerdi ya.
Sanki muhteşem değil mi ya? Yalnız geçen sene burada 3 araba yoktu. Şimdi sayıyoruz. 2, bizimle beraber 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane araba var. Aşağıda kaç kişi var bilmiyorum. Dün bir arkadaş buradan story attı. Mangal yapıyorlardı aşağıda. İşte o bahsettiğim Kral Koyu. Bakın şurada insanları görüyorsanız eğer, oradan aşağı doğru yürüyeceğiz. Bayağı bir zor bir yol var. Çıkarken zor daha doğrusu. Sonra şurada denize gireceğiz. Şöyle bir yoldan aşağı doğru yürümeye başlıyorsunuz. Sonra aşağıda şöyle bir su sizi bekliyor. Şu sol tarafta Delik Deniz dediğim yer. Asıl koy orası, burası değil. Aklınızda bulunsun. Burada telefon çekmiyor. Eğer bir arama yapmanız gerekiyorsa inmeden önce haber verin. Telefonun çekmeyeceğine dair. Ya da önemli bir telefon bekliyorsanız. Hava kapalıydı az önce. Kara bir bulut vardı. Yağmur yağacak sandık. Yani Rize'ye atandığımdan beri kafamın üstünde bir kara bulut. Sürekli beni takip ediyor. Nereye gitsem yağmur yağıyor. <laughs> Yani Temmuz'un sonunda, Ağustos'un başında geziyorum. Hala gittiğim yerlere yağmur yağıyor. Geçen sene burada çekim yaptım. Onu YouTube'da paylaşamadım. Çünkü gimbalım yoktu. Çok fazla titriyordu. Artık size daha böyle titremeyen videolar çekebiliyorum. İşte Kral Koyu. Deniz çok dalgalı ama ya. Yani bu suya girilir mi? Çok tehlikeli. Yükselmiş bayağı. Buraya kadar vurmuyordu o su. Biraz bir kıyısı vardı. Oturup güneşlenebileceğiniz.
Gel gel.
Haydi ile Peter'in köyü orası mı? Peter cuma namazlarını o camide kılıyor. Toroslardaki köylerde en sevdiğim olay her yer Atatürk. Ben bu meyve için can alır can veririm. Yörükler hala burada böyle çadırlarda yaşıyorlar. Dikim tarihi 1681 yazıyor. Kedi de doğal ha. Bu gördüğünüz 2 metrelik köpek. Şu gördüğünüz tepenin adı Gelincik Tepesi. Yörüklerin tabiriyle Punar.
Aşağıdaki kuru otlar yemyeşil oluyor.
Bu mudur menengiç? Görüyorsunuz. Mükemmel bir manzara, mükemmel. Taşta çatlak var diyor. İlk kez böyle bir günübirlik vlog denedim. Başka bir videoda görüşmek üzere.